Kahraman, lokumları git getir de yiyelim. Oo,
Bıdık sana lokum yollamış. Afiyetle yersin.
kimler gelmiş? Biz babanı bekliyorduk. O gelecekti ama... Yoksa yine meydan okumaya mı geldin?
Bir şeyi çok merak ediyorum Gölcüklü. Sen böyle Cansu gibi iyi niyetli kızların dükkanına çökerek, onları köşeye sıkıştırarak falan mı hedefine ulaşıyorsun? Ha? Hayır yani böyle yollar seçerek bir de sen kendine adam mı diyorsun?
Ağzından çıkanlara dikkat et. Benim asabımı bozma.
Bozarsam ne olur?
Sen dersini almamışsın anlaşılan. Bir daha mı istiyorsun?
Nasıl yapıyordun sen, böyle mi? Çok fazla böbürleniyorsun Gölcüklü. Ben istemeden sen benim yanıma bile yanaşamazsın. Oldu mu? Şşş, sakin. Bir kere bu sınırı aştın, ikinciye izin vermem. Şimdi Cansu'nun dükkanı için ne kadar istiyorsun?
Ha şöyle. Yola gel. Ama benim muhatabım sen değilsin. Karıştırmayalım. Senin paran benim işime yatırım yapmaya yetmez. Benim işim babanla. Asıl para onda.
Ne kadar istiyorsun dedim.
Ulan ben milyon dolarlık yatırımdan bahsediyorum. Sen de o para olsa bu mahallede işin ne?
Benim soyadım Akay. Unuttun mu Gölcüklü? Sana ne kadar para lazım onu söyle yeter.
Babana sor. O biliyor.
Ben sana göstereceğim kime ne sorup ne sormayacağımı.
Merhabalar. Mercimek var mı?
Efendim?
Mercimek var mı?
Var tabii. Kaç kilo?
Ne kadar?
Kilosu 50.
Yarım kilo alabilir miyim?
Tamam. Tabii ama.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Selam. Balıklar seni çok özlemişler. Ama bu sefer selam falan yollamamışlar. Çünkü neden? Bizzat kendileri gelmişler. Cansu, iyi misin? Bak bu dükkan meselesini kafana takıyorsan takma. Gölcüklüyü ben halledeceğim dedim. Üzülme artık ne olur. Sen yine bugün hiçbir şey yemedin değil mi? Hadi gel soğumasın bir şeyler yiyelim hadi.
Aç değilim ben.
Balıklar üzülür o zaman.
Hakan, çocukluk yapma bana. Zaten yeterince derdim var. Bir de derdime dert ekleme ya. Git, istemiyorum seni.
İşte o yüzden hiçbir yere gitmiyorum ya. Senin derdine derman olacağım.
Sen benim derdime derman mı olacağını zannediyorsun? Anca derdime yeni bir dert eklenir. Hadi ya, ne duruyorsun? Git de dertlerimden biri bitsin bari. Görmek istemiyorum seni.
İyi tamam. Yemiyorsan yeme. Ben yerim. <clears throat> Oo. Çok da güzel olmuş bak.
Hakan! Hakan iyi misin? Hakan! Hakan, Hakan iyi misin? Hakan! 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 İç şunu, iç hemen, iç, iç şunu. İç. Hakan iç şunu, iç, iç, iç. Daha... Dur bekle, ben sana yardım edeceğim şimdi. Geldim, geldim, geldim. Şimdi sana yardım edeceğim, geldim.
Ne yapıyorsun ya? Bu nasıl yardım ya?
Asıl sen ne yapıyorsun ya? Ödümü kopardın.
Korktun mu o kadar gerçekten?
Yürü, yürü. Yürü, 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 yürü.
Ne yapıyorsun sen?
Çık çık hadi, haydi.
Ya dursana Cansu, ne yapıyorsun?
Haydi, haydi, haydi.
Allah Allah ya. Bu da işe yaramadı. Benim ne yapıp ne edip bu kızın gönlünü fethetmem lazım. Yoksa vallahi miras yalan olacak. Hem Cansu'nun da bu dükkanı kaybetmesi de gözü. Evet. Bu dükkanı o Gölcüklü denen çakalın eline bırakmayacağım.
Teşekkür ederim.
Muzaffer Akay.
Hakan. Hayırdır oğlum? Ne işin var burada? İyi misin sen?
Rol yapmana gerek yok artık. İkimiz de birbirimize yeteri kadar açığız bence. Neyse. Meselemize dönelim. Gölcüklü Cansu'nun dükkanının tapusunu eline geçirmiş. Ve bana iki şart sundu. Ya sen ona yatırım yapmayı kabul edecekmişsin. Ya da Cansu'yu dükkandan kovacakmış.
Kimse benim oğlumu tehdit edemez.
Ya tamam. Rol yapmana gerek yok dedim ya. Şimdi normalde ben Gölcüklü'nün bu tehditlerine papuç bırakmam. Ama konu Cansu olunca tabii.
Cansu'yu bu kadar önemsediğini bilmiyordum.
Dükkan onun için çok önemli. Üzülsün istemiyorum.
Tuhaf. Cansu da seni çok düşünüyor başından beri. Gururunu ayaklar altına alıp buraya gelmenden belli. Tabii ki sana yardım edeceğim. Bir akayı ancak bir akay yıkabilir. Yine ancak bir akayı bir akay ayağa kaldırabilir. Fakat bir şartım var.
Neymiş o şartın?
Feragatnameyi imzalarsan ben de Cansu'nun dükkanını kurtarırım.